Değerli dostlar, Hazreti Muhammed gerçekten de ayı ikiye böldü mü? Bir başka soru, Hazreti Muhammed'e mucize verildi mi? Bu konuyla ilgili videomuzu izlemeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, zili de aktif etmeyi lütfen unutmayın. Arapça Şakkul Kamer, yani ayın ikiye bölünmesi bazı hadisler ve Kamer suresinin ilk ayetlerine dayanılarak Hazreti Muhammed'e atfedilen, ayın dolunay halindeyken bir gece Hazreti Muhammed'in el işaretiyle ikiye ayrılması mucizesi olarak anlatılır. Peki ay gerçekten de ikiye yarıldı mı? Önce Diyanet'in sitesinde yer alan Kamer Suresi birinci ayetin tefsirine bakalım. Kamer Suresi birinci ayette Allah der ki, vakit yaklaştı ve ay yarıldı. İslam alimlerinin çoğunluğuna göre ayın yarıldığını belirten cümle, Mekkelilerin kendisinden bir mucize istemeleri üzerine Hazreti Peygamber'in eliyle işaret edip ayı ikiye bölmesini ve sonra tekrar işaret edip birleştirmesini ifade etmektedir. Bu mucize İslami literatürde Şakkul Kamer, yani ayın yarılması diye meşhur olmuştur. Bu ayetin yorumunda alimler arasında geniş tartışmalar cereyan etmiş, hatta bu konuda özel risaleler yazılmıştır. Ayın yarılması ile ilgili ifadenin Resulullah döneminde gerçekleşmiş bir olayı anlattığını savunanlar, ayetteki fiilin geçmiş zaman kalıbında olmasını, bunun fiilen vuku bulmuş bir durumu gösterdiğini ve bu olayı açık biçimde tasvir eden rivayetler bulunmasını delil gösterirler. Ayrıca Kamer Suresi ikinci ayetin bu anlayışı desteklediğini ifade ederler. Kamer Suresi ikinci ayette Allah şöyle der: Onlar bir mucize görseler hemen yüz çevirip bu öteden beri bilinen bir sihir derler. İslam alimlerinin büyük çoğunluğunca bu görüş benimsenmiştir. Bu birinci görüş. İkinci görüşe göre ise bu ifadenin kıyamete yakın bir zamanda ortaya çıkacak kozmik bir değişikliği haber verdiği yönündedir ki bunu savunanlar şu delilleri ileri sürerler. Birincisi, geçmiş zaman kalıbındaki bu fiille gelecek zamanın kastedilmesi mümkündür. Nitekim birçok ayette bunun örnekleri var. Özellikle gelecekteki bir olayın mutlaka gerçekleşeceğini ifade etmek üzere gelecek zaman yerine geçmiş zaman fiilini kullanımı yaygındır. Tabi'in alimlerinden Hasan-ı Basri ve Ata bin Ebu Rebah'ın da bu ayeti bu şekilde yorumladığı rivayet edilmiştir.
İkinci olarak ayın ikiye yarıldığına ilişkin rivayetlerde haberi aktaran bazı sahabilerin olayın vuku bulduğu sırada küçük yaşta bulunmaları. Bazı rivayetlerin güvenilirlik durumunun tartışılması, ayrıca konuyla ilgili hiçbir rivayetin mütevatir haber derecesine ulaşmaması bu olayın geçmişte vuku bulduğu iddiasının kesin bir kanıta dayanmadığını gösterir. Üçüncüsü, Enes bin Malik yoluyla gelen rivayetlerde ayın iki parçaya ayrıldığı değil, müşriklerin bir mucize göstermesini istemeleri üzerine Hazreti Peygamber'in de ayın iki parçaya ayrıldığını gösterdiği ifade edilmekte. Dördüncüsü, böyle bir olay herkesin dikkatini çekmesi gerekirken böyle bir şey olmamış. Dünyanın başka yerlerinde görüldüğü kayda girmemiş. Tarih ve astronomi literatüründe de yok. Beşincisi, Kur'an-ı Kerim'de daha önceki peygamberlerin toplumlarından örnekler verilip kendilerine gösterilen hissi mucizeleri inkar edenlerin helak edildiklerine dikkat çekilmiş ve müşriklerce Hazreti Muhammed'den istenen mucize taleplerinin bu sebeple yerine getirilmediği belirtilmiştir. Buna delil olarak gösterilen ayetlerse İsra suresinde. İsra suresi on yedi, elli dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki ve doksan üçüncü ayetlerde Allah şöyle der. Nuh'tan sonraki nesillerden nicelerini helak ettik. Kullarının günahlarını bilip görmede Rabbin yeterlidir. Bizi mucizeler göndermekten alıkoyan şey, öncekilerin bunları yalanlamış olmasıdır. Nitekim Semud kavmine açık bir mucize olmak üzere olağanüstü özelliklere sahip deveyi vermiştik. Ama inanmayıp ona kötülük yaptılar. Oysa biz mucizeleri yalnızca korkutup uyarmak için göndeririz. Dediler ki, sen bizim için yerden bir kaynak fışkırtmadıkça sana asla inanmayacağız. Veya senin bir hurma bahçen ve üzüm bağın olmalı. İçlerinden de çağıl çağıl nehirler akıtmalısın. Yahut iddia ettiğin gibi göğü üzerimize parça parça düşürmelisin veya Allah'ı ve melekleri karşımıza getirmelisin. Veya altından bir evin olmalı ya da göğe çıkmalısın. Bize okuyacağımız bir kitap indirmediğin sürece oraya çıktığına da asla inanmayacağız. De ki, Rabbimi tenzih ederim. Ben sadece bir beşer peygamberim. Bazı ayetlerde de Mekke müşriklerinin inkarcılıkta ısrar etmesi tasvir edilirken, peygamber kendilerine harikulade şeyler gösterse de yine de inanmayacakları ifade edilmiştir. Buna karşılık Allah peygamberden o inkarcılara Rabbimi tenzih ederim, ben sadece bir beşer peygamberim demesini istiyor.
Özetle İsra Suresi on yedi ve elli dokuzda da yer aldığı gibi Hazreti Peygamber'e mucize göndermekten Allah'ı alıkoyan bir durum yok ama mucize gönderilen peygamberlere inanmayan kavimler Allah'ın vaadi olarak helak edilmiş, tamamen imha ve yok edilmişlerdir. İbn Abbas'tan yapılan rivayete göre Mekke halkı Safa Tepesi'nin altın yapılmasını ve Mekke etrafındaki dağların ortadan kaldırılıp ekilebilir bir arazi haline getirilmesini istemişlerdir. Efendimiz Allah'tan bunu dileyince şöyle buyuruldu. İstersen yaparım fakat bir şartla. Eğer dinden çıkarlarsa önceki kavimler gibi onları da yok ederim. Bunun üzerine Efendimiz, Ya Rabbi bunu yapmanı istemem, sabır dilerim der. Kıymetli dostlar, Kamer Suresi birinci ayette Allah ne diyor? Vakit yaklaştı ve ay yarıldı. Bu ayeti Hazreti Peygamber'in Allah'ın izniyle ayı ikiye yardığına ve son peygamber olduğu için kıyametin yakın olduğuna delil gösterenler olsa da bugünkü genel kanı bu ayetin kıyametin yakın olduğu zamanda ayın ikiye yarılacağı yönünde. Peki Kur'an-ı Kerim'de geçen kıyamet alametleri neler? Bu konuyla ilgili İslam Ansiklopedisinde yer alan bilgiyi aktarmadan önce kanala abone olmanızı, zili aktif etmenizi önemli rica ediyoruz. Değerli dostlar, Kur'an-ı Kerim'de değişik adlarla anılan kıyametin isimlerinden biri Es-Sa'dır. Kur'an'da Eşratü Sa terkibi yer almamakla birlikte bir ayette eşratın saatin yerini tutan zamire muzaf olması yoluyla bu terkip dolaylı biçimde oluşturulmuştur. Kur'an-ı Kerim'de kıyametin kopma zamanı anlamında kırk yerde geçen saat kelimesinin yer aldığı ayetlerde kıyametin mutlaka vuku bulacağı belirtilir. Onun kopuş zamanı yaklaşmış, alametleri ortaya çıkmıştır. Ansızın gerçekleşecek olan kıyametin kopuş zamanına ait bilgi Allah nezdindedir. Dünyadaki davranışlarının karşılığını görmeleri için bunun zamanı insanlardan gizlenmiştir. Kur'an-ı Kerim'de kıyamet alametlerinin nelerden ibaret olduğuna dair bilgi verilmemiş. Sadece Yecüc ve Mecüc'ün gelişinden, Dabbetül Arz'ın çıkışından, göğün insanları saracak bir duman yayacağından ve ayın yarılacağından bahsedilmiştir. Hadislerde de kıyamet alametleri eşratü's sa'a tabiriyle ifade edilir. Bu hadislerde belirtildiğine göre Hazreti Peygamber kıyametin kopuş zamanını bilmediğini söylemiş, ancak kopmasından önce vuku bulacak bazı olayların onun yaklaştığının alametleri sayılacağını haber vermiştir. Ahir zaman peygamberi ve son nebi olması dolayısıyla kıyamete yakın bir zaman diliminde gönderildiğini açıklayan Resul-i Ekrem'in kıyamet alameti olarak zikrettiği rivayet edilen olayların başlıcaları şunlar.
İlmin ortadan kalkıp cehaletin yerleşmesi, sarhoşluk veren içkilerin yaygınlaşması, zinanın aleni hale gelmesi, köle kadının efendisini doğurması, çobanların zenginleşerek bina yapmakta yarışması, zekat verilecek kimse bulunamayacak kadar servetin çoğalması, aynı davayı güden iki büyük topluluğun birbiriyle savaşması, adam öldürme olaylarının ve fitnelerin fazlalaşması, elli kadına bir erkek düşecek kadar kadın nüfusunun artması, Müslümanların kıldan ayakkabı giyen, küçük gözlü ve geniş yüzlü insan gruplarıyla savaşması, İnsanların hayatlarından bıkarak ölülere gıpta etmesi, Allah'ın elçisi olduğunu iddia eden otuza yakın yalancı deccalin türemesi, yeryüzünde Allah veya La ilahe illallah diyen bir kimsenin kalmaması, gece ile gündüzün birbirine eşit hale gelip kopuş zamanının yakınlaşması, Yecüc ve Mecüc seddinin açılması, Suriye'de bulunan Busra'daki develerin boyunlarını aydınlatacak bir ateşin Hicaz bölgesinden çıkması, depremlerin sıklaşması, güneşin batıdan doğması, Dabbetül Arz'ın zuhur etmesi, doğuda, batıda ve Arap Yarımadası'nda kara parçalarının batması. Buhari'den aktarılana göre, hadislerde de rivayet edildiği gibi kıyametin kopuşu ansızın vuku bulacak ve bu sırada alışveriş yapanlar işlerini bitiremeyecek, yemek yiyenler lokmasını ağzına götüremeyecek, havuz yaptıran kişi havuzuna giremeden, devesinin sütünü sağan kimse bunu misafirine ikram edemeden kıyamet kopmuş olacak.